İstanbul Ekonomik Araştırma Derneği'nin düzenlediği Yapay Zeka Çağında E-Ticaretin Geleceği konferansına katılım sağladınız. Öncelikle konferansla ilgili neler söyleyeceksiniz? Oturumlar da başlamak üzere, bugün burada neler konuşulacak?
E-ticaret zaten öncü bir sektör. Bunun üzerine bir de yapay zekayı koyunca aslında iki tane öncü teknoloji kendini ileri iten sektörün bir araya geldiği bir konuları konuşacağız. Özellikle konuşmacılara da baktığımızda Türkiye'deki tüm lider e-ticaret platformlarının, perakende şirketlerinin en tepe yöneticileri burada. Ticaret Bakanlığımızın da çok ciddi bir desteği var. Çok güzel bir konferans olacağını öngörüyoruz. Zaten şimdiden çok ciddi istişarelerde de bulunuldu. Güzel, hayırlı bir konferans olacağını umuyoruz.
Türkiye'de e-ticarette özellikle yapay zekanın etkin kullanıldığını düşünüyor musunuz?
Türkiye'deki e-ticaret yapay zekayı belki şu anda en etkin kullanan sektörlerden bir tanesi. Çünkü zaten uzun zamanlardan beri kullanıyor. Çünkü en önemli konu e-ticarette datanın doğru işlenebilmesi. Bu kadar datayı da ancak yapay zeka ile doğru bir şekilde işleyebiliyorsunuz. Tüketicileri şekilde tecrübeyi yaşatmak için e-ticaret zaten bunu devamlı yapmak zorunda. Çok daha değişik, çok daha ilginç örnekler göreceğimizi de umuyoruz.